İlk ve tek haber, haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. İlk olarak korona verilerine bakalım. Korona verileri: test sayısı iki yüz bin, vaka sayısı on beş bin yüz otuz iki, ağır hasta sayısı beş bin üç yüz elli sekiz, vefat sayısı altı yüz otuz yedi, iyileşen sayısı iki bin dokuz yüz elli beş. Şimdi korona ile ilgili birkaç tane konuğum olacak. İlk konuğum Turta Hanım.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz Turta Hanım. Hoş bulduk yavrum. Yani böyle programların olması insanları bilgilendiriyor. Hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Sizi yerinize alalım. İkinci konuğum Fluffy Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Fluffy Hanım.
Hoş bulduk Şeftali Hanım.
Tamam, sizi yerinize alalım.
Hmm, hangisine otursam acaba?
İstediğinize oturabilirsiniz Fluffy Hanım.
Hmm, mor oturayım. Ben mor rengini çok severim de. Masa üstünden geçmek.
Ve üçüncü konuğum Karamel Bey. Hoş geldiniz Karamel Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sizi yerinize alalım. Ve üçüncü konuğum Penny. Kulağıma bir ses geliyor. Pennylink'in korona kaptığını öğrendik ve bu yüzden onu bağlantıyla programımıza davet edeceğiz. Merhaba Penny Hanım, nasılsınız? Hasta olmuşsunuz, geçmiş olsun.
Çok kötüyüm, çok kötü. Bir de tam yemek masasında <coughs> yakaladınız <coughs> beni. <coughs> Ay, ben daha habere çıkacaktım. <coughs> Aldım korona. <coughs>
Çok üzüldük sizin için. Çok geçmiş olsun Penny Hanım. Şimdi korona tablosu üzerine konuşalım. Turta Hanım, sizce? Bence korona tablosunda insanlar dışarı çıktığı için hep böyle oluyor yavrum. İnsanlar dışarı çıkmasa korona diye bir şey olmaz. Ben size katılıyorum Turta Hanım. Gördüğünüz gibi ağır hasta sayısı beş bin üç yüz elli sekiz. Geçen aylara göre çok fazla. Her, her gün artış gösteriyor.
Evet Şeftali Hanım, e, çok artış gösterdi şu sıralar. Herkes dışarı çıktı, o yüzden böyle oluyor.
Bence de. Peki Karamel Bey, sizin bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler?
Ben de koronaya inanıyorum. Ben de koronaya inanıyorum. Düne göre bir artış var. Çok
<coughs> Pardon. Gıcık yaptı da. Evet, ben de koronaya inanıyorum. Düne göre bir artış var. Çok büyük. Bariz.
Ee, Karamel Bey, siz hangi güne baktınız?
Düne göre bir artış var işte.
Ha. Peki Penelink Hanım, sizin bu konuyla ilgili nasıl düşünceleriniz var? Lütfen bize anlatın. <clears throat>
Evet. E, korona <laughs> çok kötü bir şey. <coughs> Şu an çok kötü bir şey. <coughs> Koronayı hafife almayın. Korona yani yani düşündüğünüz kadar basit bir şey değil. <laughs>
Allah'ım bu nedir ya? Ağlıyor musun, gülüyor musun belli değil.
Ah yavrum, bu hıçkırıklı kız muamelesi görmüş. Bu yüzden koronayım diye uyduruyor.
Aha, kadın bayıldı.
E, bağlantıda bir kopukluk oldu hemen. Düzeltelim. Evet.
Şey ben adres sormaya gelmiştim. Beni buraya yönlendirdiler.
E, burası adres olacak bir yer değil. Burası haber bülteni.
Hmm. Anne, hangi kanaldayız?
Ah ya, böyle saçma sapan kişileri de programa alıyorlar ya. Bu halinize çok gülüyorum. <laughs> Ve bu arada bu programın adı Son Dakika. Bakın.
Yalnız bu programa da söyleme işi çok anlamsız yere geldi.
How can I go to Taksim Meydanı?
Oo, biri taksi mi dedi? Ay bir programa bir taksi giymediği kalmıştı. Kim sokuyor ya bunları? Oo, bu bana benziyor.
Aa, bu da bana benziyor.
Camdan fırlayayım bari. Oo, kayıp kardeşim.
Aa, yıllardır kayıptın sen.
Ben seni tanımıyorum ama.
Aa, aa,
Ay hadi camdan girelim. Hadi birlikte kullanalım. Oo!
aa.
Aa!
Aa, beni burada bıraktılar. Anneanne. Yavrum. Anneanne sen gençleşmişsin. Evet evet programlara da çıktık. Anneanne sen bana şaka mı yapıyorsun ya? Kamerayı oynuyor. Buraya oturayım bari. Beni dönüşte götürürsün.
Ya gerçekten programı bari masaya oturmayın yani. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Haberde Karadenizce de var. İnanamıyorum. Karman çorman bir haber bu. Ha uşağım ha. Uuu, lay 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 lay.
Hah, iki kurbağayı da nasıl bir araya getirdik. Diğer programlara kapak olsun. <clears throat>
Ha valla. Hadi programa devam edelim. Ben buraya programı yapıp diğer bir programa yetişmeye geldim. Vefat sayısından giriyorum. Gördüğünüz gibi vefat sayısı altı yüz otuz yedi.
Bu arada ben çok güzel kuş sesi yaparım yavrum. E, Karadenizce de var, kuş da var, köpek de var, tavşan da var. <laughs> Evet, programımız mahvolduğuna göre kaldığımız yerden devam edelim.
Vefat sayısı diyorduk Şeftali Hanım.
Evet, vefat sayısı altı yüz otuz yedi. Geçen aya göre yirmi artmış.
Evet artmış. İyileşen sayısı da azalmış gördüğünüz gibi.
Aa, ben çok sıkıldım. Bana karamel getirin.
Şu adamcağıza bir karamel getirir misiniz lütfen?
Fıstıklı olsun. Cevizli yemem.
Lütfen fıstıklı olsun. Hadi benim sürem bitti. Ben diğer programa yetişeceğim. Hadi görüşürüz.
Anneanne beni unuttun.
Gel çocuğum gel.
Evet, otobüsü çağıralım. Taksi geldi o. Evet, biri taksiyi mi çağırdı? Üf, evet biz çağırdık. Burada yaşlı nine ve torunu vardı. Nerede onlar? Nine yaşlı ama genç. O...
Evet geldim geldim. Hemen beni alın. Acilen diğer programa yetişmem lazım.
Evet anneanne.
Ah yerde kalmamış. Ah ah kalp krizim tuttu benim. Ah yer verin. Bu biblo mu, kalksana. Biblo koymuşlar.
Allah Allah. Allah Allah.
Ne diyorsun evladım?
Allah Allah diyorum. Gitti vallahi siz geldiğiniz için. Hem geldiğinizde otobüsü başımıza yıktınız. Yıkılan otobüs kalkıyoruz. Ah. Ah ah. Neydi benim çekeceğim? Şöyle şöyle geçeyim ya.
Ay ben çok <coughs> sıkıldım. Ben kaçar.
Herkes tek tek dökülüyor. Biz hava durumuna geçelim.
O zaman biz gidelim. Karamelim de gelmedi daha. O fıstıklı krema, karameli alacağım.
E bana da müsaade artık. Haydi yavrucuklarım yatağa. Gece programında mıyız? Haydi çocuklar yatağa. Hava durumu ile ilgili birkaç özel konuğum olacak. İlk konuğum Parıltı Hanım.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz Parıltı Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, daha da nasılsınız? Bugün hava durumuyla ilgili konuşacakmışız.
Evet.
Evet. İkinci konuğum Dalga Hanım.
<laughs> Ay hiç gerek yoktu. <laughs> Ay hoş geldiniz Dalga Hanım. Hoş bulduk. <laughs> Ay acıktım be. Bir yemek söyleyin yani. Ayıp. Ve üçüncü konuğum Bulut Bey. Hoş geldiniz Bulut Bey.
Hoş bulduk.
Ve son konuğum Çilek Hanım.
Merhabalar.
Ah, hoş geldiniz Çilek Hanım.
Merhabalar. Hoş buldum. Hava durumu konuşacakmışız. Ben de hiç yerimde durmadım. Hemen geldim.
Hoş geldiniz. Tartışmaya gerek yok. Hava durumunu ilk sudaki canlılar görür ve ben biliyorum her şeyi. Diğerlerini koyabilirsiniz. Ben konuşurum. He bu arada balıkla ekmeğimi söylemeyi unutmayın yani acıktık burada. Konuş konuş acıkıyoruz burada. Daha yeni geldiniz acıkan acıkana. Ne yeni gelmesi? Bir buçuk dakikadır buradayım.
Yok artık, kadındaki zekaya bak.
Şimdi Dalga Hanım'a katılmıyorum. Bildiğiniz gibi hava olayları ilk havada gerçekleşir.
Hı?
Adı üstünde hava olayları kardeşim. İlk olarak havada gerçekleştiği için hep ilk ben bilirim. İlk havadakiler hisseder. Burada havada yaşayan bir tek ben olduğum için ben konuşmalıyım. Diğerlerini yollayalım.
Hayır, olamaz. Şu kuş da havada yaşıyor. O da bir kuş. Adı da kuş değil mi kuş?
Ben penguen.
Penguen mi? Ne biçim bir isim bu?
Oo, pan, penguen değil penguen.
Bulut Bey, siz buraya fıkra anlatmak için mi geldiniz? Burası bir haber programı. Yo, en iyi haber şeyin aman neydi be?
Hava durumu.
Hava durumunu ben bilirim.
Ay daha ismini bilmiyor, bir de programa gelmiş.
Ben buraya hava durumuyla konuşmak için geldim. Saçma sapan işlerinizle muhatap olamam.
Karşıma ilk defa bu kadar e, düşünceli bir konuğum geldi. İnşallah sapıtmazsınız.
Bildiğiniz gibi şu sıralar kar yağıyor ama hava güneşli. Kar Ege bölgesinde yok, güneşli ama Marmara kar. Karlı ama Marmara yağmurlu.
Gözüme geliyor.
O yüzden havalar karlı. Beynim patladı ya.
Kamera arkası ekmekli pide. Ve karşınızda Bulut Hanım. Merhaba, ben Bulut Hanım. Sizce ha- hava durumları nasıl?
Aa, of şuna aman bana ne.
Pelerinli kız.
Ne?
İşte o geliyor.
Oyun oynamayın.